Merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Ee, son zamandır video gelmiyordu. Ben de çekeyim dedim. Başlayalım. Freddy Fazbear's Pizza Family Pizzeria looking for security guard. Birinci night. Hadi başlasana gece. Ah, tamam. Ee, anlatayım size şeyi, oyunu. Şöyle Freddy'nin burnuna basınca ses çıkarıyor. Posterdeki Freddy'nin burnuna. Böyle Freddy, Bonnie, Chica diye canavarlar var.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ve Fox var şurada.
Um, I actually worked in that office before you.
Şu üçü burada. Fox da şurada arada bir çıkıyor oradan.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Ve Golden Freddy var. O da bazen burada çıkıyor nadiren.
Uh, you'll do fine.
Bu şey Bonnie gelince böyle ışık tutuyoruz ona.
So let's just focus on getting you through your first, okay?
Görünüyor orada. Hemen kapıyı kapatıyoruz.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Falan şu kapı. Yani kapatayım şöyle.
Uh, it's kind of a legal thing, you know.
Yani Chica geldiğinde de şöyle bakıyoruz, kapatıyoruz.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Freddy geldiğinde kameradan anlayabiliyoruz. O, bu, o, burada duruyor ama ışık tuttuğumuzda görünmüyor.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Ondan orada görürsek, o kamerada görürsek onu direkt kapıyı kapatacağız.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Foxy de yerinden çıkıyor böyle. Yerinden çıktığında hemen kapıyı kapatacağız.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Sonra gelemeyecek. Işık tutunca o da gözükmüyor.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Golden Freddy'yi görünce zaten direkt o saldırıyor.
No.
O bayağı sorun.
If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Biri çıkmamış da.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
İyi saatte bir oldu. Bu arada saat altıda bitiyor. Bir gece.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Sonra ikinci gece var, üçüncü gece var, dördüncü gece var, beşinci gece var, altıncı gece var, yedinci gece var.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Onları da geçmemiz lazım.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of eighty-seven.
Yedinci gecede Markiplier'in taktiğini kullanacağım ama altıda da gerekebilir belki o taktik ama.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact That these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Hmm, şimdi hiç gelmiyorlar ki.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Gelmiyorlar.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Saat bir.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Hmm, hiç kimse gelmiyor saat bir.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Saat iki olmuş. Biraz kameraya bakayım.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Bonnie'ninkine veya Chica'nınkine basarsak olmuyor.
But hey, first day should be a breeze.
İlla Freddy.
I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Fred, Freddy de bazen olmuyor ki basınca.
Gotta conserve power. All right, good night.
Oo, gitmiş. Buraya gitmiş. Saat iki. Buraya gitmiş. Ah, yine gitti herhalde. Ah, buraya gitmiş. Baktı az önce. Şöyle baktı. Ne anlama geliyorsa. Neyse biraz ilerlesin oyun, biz bekleyelim. Oh, saat üç oldu. Bakayım kameraya. Yok, daha gelen yok. Foxy acaba çıkmış mı yerinden? Yok, çıkmamış. Gitti. Şuraya geldi. E, eyvah. Yaklaşıyor. Burada hala. Yok. Hala burada, tamam. Hı. Yok, gelmiyorlar ki. Ses geldi. Şarkı sesi.
Hadi saat dört oldu. Geldi. Geldi. Durun bekleyelim. İçeri girsin. Girmiyor ki. Hadi. Yok ki. Chica da gitmiş. Chica nerede? Chica burada. Peki. Oo, buraya gelmiş. Burayı göremiyoruz bu arada. O M G. Of, nerede ki? O buraya girmiş. Şu Chica nereye gitti? Chica hala şeyde, mutfakta. Buraya geldi yine. Hala bu mutfakta. Şu Foxy iyi, tamam. Herkes iyi şu anda. Gibi. Ha, nereye gittiler? Ha, yine buraya gitmiş. Yine mutfakta bu. Tamam. Saat beş oldu bu arada. Oh. Geçmek üzereyiz. Birinci night'ı. Nerede? Foxy iyi. Tamam. Freddy'ye bakmama gerek yok zaten. Birinci night'ta gel. <gasps> Oh my God. Ah, şuraya gitti. Tamam. Her şeyi. Neredeler ya?
Şurada, bu da burada hala. Hadi. Saat altı olsana. Saat hadi altı olsana ya. Oh, saat altı oldu. Birinci night'ı geçtim oh. İkinci night'a başlıyoruz. Tamam. Şimdi ikinci night. Geçeriz buna da inanıyorum. Ha, sen yine ara bize bilgi ver, tamam mı ya? Biz nasıl kurtulacağız bunlardan? Onu söyle. Tabi giderek
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
demeyeceğimize göre.
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Gece ikiye git geçtiğimiz için bizi tebrik ediyor filan. İngilizce.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Oh, buraya gitmiş. Foxy gelebilir bu gece.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Foxy dalar bu gece, dalar.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Bu ne ya?
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Foxy. Foxy geldi. Foxy. Foxy şimdi şuraya bir ayağını basacak.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Ondan sonra koşmaya başlayacak deli gibi.
Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that.
Nerede ya bu?
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Bu nerede? Tam yine mi buradayım?
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Şu anda Foxy ve Bonnie sorun.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Ay gitti. Oo. Geldi geldi Bonnie. Bonnie geldi. Sorun derken geldi. Gitsene lan, adam akıllı geliyor sanki. Gitti değil mi? Tamam. Açalım. Şarjım bitecek ya. Şarjımı bitirdi resmen ya. Allah Allah.
Foxy'yi. Şu nereye gitmiş? Oha. İkisi de ayrılmış. Lan neredesiniz? Lan Chica nerede? Chica. Ha, Chica mutfakta olduğunu belli etti. Tamam. Şarjımı bitirdi bunu ya. Allah Allah. Bakar bakayım derken şarjım bitti yani resmen. Chica hala kanıtları var. Şu anda mutfakta olduğunu sesler çıkarıyor. Mutfak eşya sesi. Oh, saat iki olmuş. Hele şükür. Nerede ya Bonnie? Bu Bonnie işte bir yere kal. Ha, şurada Chica. Bonnie de burada. Foxy de daha çıkmamış, koşmaya hazır değil. Neyse. Gitti. Gitti. Kameralar gitti. Kamera gitti. Yok oldu. Mahvedildi. Sen buradasın, siz de buradasınız. İyi o zaman hadi. Hadi hadi hadi. Oha. Oha. Ha şurada. Ha şurada burada. Ah. Foxy de burada. Saat üç oh. Hele şükür ya. Hele şükür saat üç oldu. Hmm. Bir şeyler hesaplıyorum şu anda. Evet. İyi gidiyoruz şu anda. Tamam, şu şurada. İyi.
Hadi hadi. Şurada gözüküyor. Şurada. Ha, şurada şurada tamam iyi. Şu Foxy de iyi. Ay biri ayak sesi duydum. Oo, Chica gelmiş. Hoş gelmiş. Ha. Chica geldi. Kapat. Kapat kapat. Lan sen nereye gidiyorsun? Şuraya dalmışsın. Foxy ne haller yapmış? Git git. Şarjımı bitiriyorum. Git git lan. Git. Gitmiyor ki adam ya. Gitmiyor. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Gitti mi? Yok gitti. Ah, kapat kapat. Foxy geliyor. Oh. Bittiniz siz. Kahretsin, şarjımı bitiriyorsunuz. Kahretsin. Kahretsin. Şarjımı bitiriyorlar ya. Foxy de yine hayrola gelmiş. Gitti. Okey. Oh kapat ya kapat. Git ya Allah Allah. İstemiyor seni. Foxy koşmak üzere. Tamam. Tamam. Dur. Şu anda şarjımı harcamayacağım. Üç, iki.
Hadi. Oh, tam sı- sıfır şarjım kalmışken başardım. Oh. Oh. Neyse, üçüncü night'ı bitirmeyeceğim bu videoluk. Hadi bu videoluk öbür bitti. Öbür videoda görüşürüz.